Evet, sayın milletvekilleri, değerli halkımız, konu başlığımda da belirttiğim gibi uzman askerlerimizin ve uzmanlıktan sivil işçiliğe geçen veya direkt sivil işçi olarak istihdam edilen personellerin biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak defaat kezdir burada yaşadıkları adaletsizlikleri dile getiriyoruz.
Siz de görün.
Ama bu dile getirmemize karşılık hükümetin hangi çalışma içinde olduğunun cevabını bir türlü alamadığımızı da belirtmek isterim. Şu anda Maliye Bakanı ve İçişleri Bakanı burada. Bu memnuniyet verici bir şeydir. Demek ki sorularımıza cevap vereceklerdir. Şimdi uzman askerlerimiz, güvenlik kamu emekçisi olan arkadaşlarımız her kamuda olduğu gibi 2011 öncesi ve 2011 sonrası diye ikiye ayrılmaktadır. Ama bu ülkede bildiğiniz gibi sendikalı olma hakkı polislerimizde ve askerlerimizde olmadığı için dolayısıyla yanlışları ve uğradıkları haksızlıkları örgütlü bir şekilde ifade edebilmeleri maalesef mümkün olamamaktadırlar. Bu çerçevede az önce ifade ettiğim gibi 2011 öncesi ve sonrası ayrımı şu anda güvenlik kamu emekçisi uzman askerlerimizde de vardır ama oradaki uygulaması tam tersidir. Düşünelim ki 2011 sonrası işe giren göç yasası dediğimiz insanlar, ki ben onların hak ettiği maaşın tamam olduğunu, kesinlikle geriye gitme noktasında bir düzenleme yapılmaması gerektiğini düşünen bir yerden söylüyorum. 2011 öncesi, yani daha eski olanların yıllar geçtikçe bulundukları baremin 12. kademesine geldiklerinde 2011 öncesi işe girenler, yani daha önce işe girmiş olanlar, hatta bugün 20 yıllık çalışanlar 12 yıllık 2011 sonrası girenlerden 5.000 lira daha düşük almaktadır. Şu andaki brütsel olarak söylüyorum bunu. Yuvarlak. Yani daha eski olan, aynı görevi yapan, daha uzun çalışan, daha yeni işe girmiş bir kişiden daha düşük maaş almaktadır. Şimdi ben bizi izleyen değerli halkımızın ve bu koltuklarda oturup bizi dinleyen sayın milletvekillerinin eminim olur mu canım öyle şey dediğini. Nasıl olur? Buradaki bütün tartışmalar göç yasasından işe girenlerin daha düşük maaş aldığı, göç yasasından işe girenlerin eskilerin maaşlarına yaklaşması noktasında çalışmalar yapılması gerektiğidir. Ama ne yazıktır ki sadece ben Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekili olarak 2 aydır, 3 aydır burada bu konuyu dile getiriyoruz. Eski girenler, yılları daha eski olanlar daha düşük maaş alıyor. Bu hiç tartışma kaldırmaksızın hemen oturulup diğer şimdi bahsedeceğim olumsuzlukların dışında hemen oturulup bu bir rakamsal hatadır denilerekten derhal düzeltilmesi gereken bir şeyken maalesef şu anda hayretler içerisindeyiz. Bu sorunu bile isteye hükümet koltuğunda oturanlar çözmüyor ve çözmediği her geçen günde bu insanları mağdur etmeye devam ediyor. Şimdi hükümet tarafında iki tane doktor, kamudan doktor arkadaşımız oturuyor. Düşünebilir misiniz ki bir cerrah, bir ortopedist daha eski işe girmiş olacak ve sizden daha sonra girenler aynı işi yapacaksınız ve günün sonunda daha yeni işe girenler eski giren doktordan daha fazla bir maaş alacak? Bu asla kabul edilemez. Yani bu siyaset getiren, siyaset üstü bir şey. Oturulur, bu düzenlenir. Ne güzel göç yasasından işe giren hak ettiği daha yüksek bir karşılığı alıyorsa eski girenlerin de buraya eşitlenmesi gerekir. Ama bu yönde henüz hükümet tarafından hiçbir şey duymadık. Şimdi bir çalışmadan bahsediliyor. Her yerde bu çalışma geziyor. Bu çalışmanın doğruluğunu tabii ki geçen hafta ifade ettim. Şimdi Sayın Maliye Bakanı Özdemir Berova da buradadır. Kendisi çıkıp bu iddialarıma cevap verirse mutlu olacağım. Çünkü bunların gerçekliğini merak ediyoruz. Burada deniliyor ki biz uzmanların bulunduğu baremin artık 12. kademesine değil 25. kademesine gitmeye kadar yol açıyoruz. Ama eskiden girenler ve şu anda 20 yılı olanlar, hatta daha fazla çalışmışlığı olanlar 20. kademeye gelince duracaklar ama daha sonra girenler 25. kademeye kadar gidecek. Bir de bu yetmezmiş gibi şu anda 12. kademede durmuş olan ama 20 yıldır çalışanlara da 20'ye mi gitmek istersin? O zaman 8 yıl daha çalışacaksın deniliyor. Bu koltuklarda oturanlar hep beraber. Hatırlayalım, kamuda hemşire arkadaşlarımızın baremlerini yükseltirken başlangıç baremlerini. Barem 7'den başlarken mesleki teknik hizmetler sınıfı. Hemşirelerimizi barem 9'un 3'ünden başlatma yönünde yasa yaptığımızda barem 9'un altında olan bütün hemşire arkadaşlarımızı doğru bir şekilde barem 9'a getirmiştik. Ama şimdi iş örgütsüz olan, Örgütlü bir şekilde sendikalaşma hakkı yasayla verilmemiş olan kamu emekçisi, güvenlik emekçisi insanlarımıza da diyecek ki tamam ben sana 20 yıla kadar kademeli ilerlemeyi açıyorum ama 20 yıllık olman beni ilgilendirmez. Bir 7 yıl daha çalışacak. Zaten çalışamayacak. Yaşı gelecek, mecbur kalacak. Ya istifa edecek ya sivil işçiliğe geçecek. Bunlar asla kabul edilemez. Dolayısıyla bu kürsüye çıkıldığında bu soruları uzmanlarımız merak ediyor. İki, uzmanlıktan sivil işçiliğe geçildiği zaman bu insanların neden aldıkları maaşı düşürüyorsunuz? Göç yasasıyla alakası yok. Yani örnek veriyorum, rakamları örnek olarak söylüyorum daha iyi anlaşılsın diye. Brüt 60 birim ücret alan bir uzman 20 yıllık sivil işçiliğe geçtiğinde bir, kıdem tazminat hakkını elinden alıyorsun. İki, diyorsun ki sen artık 60 bin lira almayacaksın, 45 bin lira alacaksın. Neden onu tekrardan 60 binin uygun olan kademesine yerleştirmiyorsun? Yani sen bu insanlara diyorsun ki benim seninle işim bitti, git artık. Ya da daha az maaşından bana çalışmaya muhtaç ol diyorsun. 20 yıldır bu ülkenin güvenliği için emeğini ortaya koyan, bir kuruş ek mesaisi olmayan, 7/24 gerek sınırlarda gerekse birçok alanda bu ülkenin güvenliği için uğraşan güvenlik kamu emekçisidir bu insanlar. Şimdi biz bu mecliste hiç ayırmıyorum. Tüm milletvekilleri kamuda örgütlü olan insanların hakları için yasalar yaparken bir günden bir güne dedik mi ki biz sizi intibak ediyoruz ama maaşınızı 15 bin düşürüyoruz. Demedik, dememiz de doğru değildi. Ama bu insanların kabahati sendikasız olmak mıydı? Dolayısıyla bu insanların çalıştığı yılların karşılığı kademede derhal verilmesi lazım. Öyle yıl geçecek de 20'ye bir de 20 çalıştı zaten. İki, sivil işçiliğe geçti, maaşını düşüreyim. Asla kabul edilemez. Mevcut maaşı neyse onun altında olmayan bir kademeye intibakı yaptırılacak. Sonra sivil işçiler. Sivil işçilerin şu anda güvenlik kamu görevleri yasasında ne der? Kendi özel yasa kuralları uygulanır. Peki şu anda sivil işçilerin kendi özel yasa kuralı nedir? İş yasasıdır. İş yasasında bugün vardiya çalışmaya da, ek mesai çalışmaya da ödenekler öngörülmektedir. Bu insanlar mecbur kaldı, dava açmak zorunda kaldılar. Bakın ne kadar ironik bir durumdur ki devletin güvenliğini sağlamak için hayatını ortaya atan insanlar kendilerine devleti yönetenler tarafından yapılan adaletsizlik ve haksızlığı gidip devleti mahkemelerde dava ediyorlar.
Dolayısıyla bu insanları artık bir oy potansiyelidir. Nasıl olsa askerdir. Nasıl olsa bize oy verecekler. Milliyetçidirler. Sendikalı olma hakları yoktur diye artık görmezden gelmemeniz gerekir.
Armağan, gel beni değiş.
Dolayısıyla bu insanların yaşadığı bu mağduriyetleri gidermek adına bir kez daha özetlemek istiyorum. Çünkü ben zaten sorunları defaat kezdir dile getiriyorum. Çalışanlar sorunları biliyor. Hükümet bu konuda ne diyecek? Şu anda dört gözle bunu bekliyorlar. Özetlemek gerekirse 1. 2011 öncesi giren uzman askerlerin maaşsal olarak geride kaldıkları yıllar kademe ilerlemesi olarak derhal verilmesi gerekir. 2. Sivil işçiliğe geçildiği zaman bu insanların maaşları düşürülmemesi gerekir. 3. Sivil işçilikte çalışan insanlara yasanın kuralları, yani iş yasası kuralları derhal uygulanması gerekir. Bu konularda her geçtiğimiz gün çalışanların aleyhine işliyor. Neden? Çünkü bir kişinin, bir uzmanın 2011 öncesinin bildiğiniz gibi brüt çarpı hizmet yılı kıdem tazminatı hakkı vardı. Siz bugün istifa edene bugünkü brüt çarpı hizmet yılı verirsiniz. Ama yasayı ne zaman yapacaksınız, yapmayacaksınız noktalarında bu insanları mağdur etmeye devam ediyorsunuz. Diğer bir konu, Maliye Bakanlığı netlik getirmesi lazım. Kafalarda soru işareti var. Bakın bunu eleştiri için demiyorum. Hükümetler belirsizlikleri gidermekle mükelleftir. Şimdi uzmanlıktan sivil işçiliğe geçen kişiler sivil işçilikten ayrıldıkları zaman uzmanlık sürelerine binaen kıdem tazminatlarını hangi formülle hesaplanıp alıyorlar? Burası çok önemli. Bunu çıkıp Maliye Bakanlığı hangi noktada ödeyebildiğini ortaya koyması lazım.
Konuşman var senin.
Ve son olarak kimse ama kimse güvenlik kamu emekçilerinin maaşlarını zaten biz ödemiyoruz, Türkiye Cumhuriyeti onay vermedi noktasına yatmasın.
Konuşman var benim. Biri beni değişsin ya. Hasan Bey söyle. Gel beni değiş.
Bu işin maliyeti taş çatlasa aylık 7 milyondur ve bu insanlar bizim kamuda çalışan memurlarımız, işçilerimiz, özelleştirmesi yasasında çalışan, kurumlarda çalışan memurlarımız, personelimiz gibi bu devlete vergisini veren ve gerekirse bu mükellefiyeti kamu maliyesinin de üstlenmesi gereken bir noktadır.
Tabii.
Asla ve asla X kabul etmiyor, Y kabul etmiyor noktası kabul edilemez. Kendisine, kendinize bu koltukta otururken kendinize yapmadığınız, temsil ettiğiniz, geldiğiniz zümreye yapmadığınız adaletsizlikleri de bu insanlara yapma hakkınız yoktur. Teşekkür eder, saygılar sunarım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Berov'a teşekkür ederim.
İçeride olup cevap verdiğiniz için ama ben kendi adıma konuşayım. Ben bu cevaptan hiçbir şey anlamadım. Bakın size net soruyorum. Şu anda uygulamada olan yasaya göre sivil işçiliğe geçen bir kişi kıdem tazminatını nasıl alıyor? Sizin yaptığınız çalışmalarda şu anda buradan rakam telaffuz etmeye olabilirsiniz. Ama net bir şekilde bize diyor musunuz ki eskiyle yeninin, yani en azından eski uzman askerlerimizin günün sonunda aldığı maaş yeni işe girenden eşit olacaktır, altında kalmayacaktır diyebiliyor musunuz? Rakam istemedim ben sizden. Şu anda bizi izliyorlar. Uzman askerlerimiz, sivil işçilerimiz, halkımız, aileleri bunları bekliyorlar. Bunu da söyleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki evet, biz eşitleyeceğiz. Bu yılın bütçesi bitmiştir. 2025 yılında yapacağız. Veya ek bütçe yapacağız. Ne için? DAÜ için 2 dakikada ek bütçe yaptık da hep beraber. Yapılamayacak bir şey değil. Oy birliğiyle de geçti. Yeter ki niyetiniz olsun. Dolayısıyla uzatmıyorum. Cek cak duymak istemiyoruz artık. Nettir. Bu eşitsizliği giderecek misiniz? Nokta. Kıdem tazminatları nasıl ödenir? Nokta. Bu sorulara cevap veremeyecekseniz takdiri ben kamuoyunun bilgisine bırakıyorum. Teşekkür ederim.